Hasan Basri Hazretlerinden Nasihatler. Ey Âdemoğlu! Gerçek mümin, ihsan sahibi bile olsa yine de korku üzere sabahlar. Zaten ona da bu yaraşır. Mümin akşama yine aynı korku ile kavuşur. Evet, o her zaman şu iki korku arasındadır. Geçmiş günahları sebebiyle Cenâb-ı Hakk'ın kendisine nasıl muamelede bulunacağını bilemez ve geçmiş günahlarından korkar. Gelecekte nasıl bir hayat süreceğim, son nefesimi nasıl vereceğim gibi sualleri kendisine sık sık sormalı ve gelecek hayatından endişe etmelidir. Ey insanlar! Şu hakikati idrak ederek salih amel işleyin. Allah yaptığınız her şeyi görmektedir. Siz bir gün gizliyi ve aşikârı bilen Allah'a döndürüleceksiniz. İşte o gün yaptıklarınızı tek tek size haber verecektir. Sizler kalplerinize çok dikkat edin. Onları devamlı Allah'ın zikri ile yenileyin. Zira kalp çabuk paslanır. Nefislerinizi de dizginleyin. Çünkü o çok azgındır. Eğer siz nefislerinizin kötü isteklerine mani olmazsanız, o bir gün sizi korkunç bir uçuruma yuvarlar. Kendi ayıplarınız dururken başkalarını ayıplamaktan vazgeçmedikçe kâmil iman sahibi olamazsınız. O halde başkalarının ayıplarına bakmadan evvel kendi ayıplarınıza bir göz atın. Onları düzelterek işe başlayın. Ey insanlar! Kur'an-ı Kerim müminler için şifa, muttakiler için rehberdir. Kim ona uyarsa hidayete erer ve doğru yolu bulur. Ondan yüz çeviren bedbaht olur ve felaketlere sürüklenir. Ey Âdemoğlu! Tek başına ölecek, tek başına dirilecek ve tek başına hesaba çekileceksin.